Gencolar selam. Biliyorum en çok genco dememi özlediniz. Ben de sizleri özledim. Ee, ülkemizin içerisinde bulunduğu durum maalesef yani muhakkak hepiniz biliyorsunuzdur. Zaten her gün böyle on birde falan böyle Twitter'dan falan işte acaba Sağlık Bakanı ne açıklayacak, vaka sayısı kaç olmuş diye sürekli düşünüp duruyoruz. Ee, küçük bir ayrılık yaşadık. İnşallah ülkemiz için de umudumuz ve inancımız bu sürecin bitmesi ve bizim kaldığımız yerden sizlerle beraber devam etmesi. Ee, bu bağlamda aramıza herhangi bir e, soğukluk girmesin diye online derslerimiz tabii ki başlıyor bizim de. Ee, sizin aslında polinomları yapmıştık ama tekrar edelim. Önemli bir konu dedik. Kesinlikle dedik T Y T'de karşınıza çıkar. Ee, bütün konuları kapsıyor zaten. Ee, polinom neydi? Hemen onu bir hatırlayalım önce. Polinom e, şöyle yazalım. Px şeklinde A n x üzeri n artı A n eksi bir x üzeri n eksi bir işte bla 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 a sıfıra kadar yazılan ifadeleri biz ne demiştik aslında? Polinom demiştik. Ama tabii ki aslında fonksiyonlara benziyor. Fonksiyon gibi dediğinizi duyar gibiyim ama polinomları fonksiyonlardan ayıran çok önemli bir özellik vardı. Bir ifadenin polinom olabilmesi için x'in derecesinin ne olması gerekiyordu her zaman? Doğal sayı olması gerekiyordu. Eğer x'in derecesi doğal sayı değilse biz bu ifadeye polinom diyemiyorduk. Hatırlayın hemen. Birkaç tane polinom örneği yazalım. Mesela beş x. Hemen geliyorum bunun polinom olup olmadığına bakabilmek için x'in derecesine bakıyorum. X'in üzerinde hiçbir şey yazmıyorsa derecesi nedir? birdir. bir bir doğal sayı olduğuna göre bu nedir arkadaşlar? Bir polinomdur. Aynı şekilde polinomlar P, Q, R, S, T gibi isimlerle adlandırılır. Q polinomunu tanımlayalım. beş bölü x artı x kare. Şimdi dedik ki bir ifadenin polinom olabilmesi için x'in derecesinin e, negatif değil doğal bir sayı olması gerekiyor. Dolayısıyla şuna dikkat edeceğiz. Bunu ters çevirip çarparsak eğer beş üzeri x eksi bir artı x kare oldu. Evet iki burada bir doğal sayıdır ama eksi bir bir doğal sayı olmadığına göre bu ifadeye biz polinom diyemeyiz. Yani böyle küçük çakallıklar yapacaklardır. Onlara lütfen dikkat edin. Anlaştık mı? Polinom değil dedik. Şimdi bakalım, diyor ki ifadelerinden kaç tanesi x gerçel değişkenine bağlı bir polinomdur demiş. Dedik ki polinom olması için x'in derecesine bakacağız. Derecesi üç, iki, süper. üç ile iki de doğal bir sayıdır. O zaman bu bir polinomdur. Geldik kök iki çarpı x kare. Bu kök tabii ki x'in başında değil ikinin başında olduğuna göre bu da nedir arkadaşlar? Bir polinomdur. Oradaki bir bölü iki kafanızı karıştırmasın. O yanında hiçbir şey yok. Sabit bir sayıdır. Sayılar tabii ki rasyonel yani reel sayılar olacağından dolayı her tür sayı olabilir. Sadece x'in derecesine bakacağız. Geldik evet x kare yani iki, x'in derecesi ikidir. Bu bir polinomdur. Ama şuraya baktığım zaman kökün derecesi neydi? bir bölü iki. Yani burada x'in derecesi bir bölü iki. bir bölü iki doğal bir sayı olmadığı için arkadaşlar bu ifade bir polinom değildir. Px eşittir üç. üç sabit bir polinomdur. Aynı sabit fonksiyonlardan bildiğiniz gibi x üzeri sıfır yazdığımızı varsayalım. sıfır nedir? Bir doğal sayıdır. O zaman bu da nedir? Bir polinomdur. Hemen şu ifadeye baktık. iki tane x kare demiş. Süper. Bu bir polinom olabilirdi ama şurada ne var? üç bölü x var. Biz bunu ters çevirip çarparsak üç üzeri x eksi bir gelir. Eksi bir bir doğal sayı olmadığı için bu bir polinom değildir. O zaman kaç tane bulduk? bir, iki, üç. Demek ki üç tane ne varmış burada? Polinom belirten ifade varmış. Polinomu veriliyor. Buna göre n'in alabileceği değerler toplamı kaçtır demiş. Dedik ki polinom olabilmesi için şuradaki ifadenin doğal sayı olması gerekir. Yani sıfır ya da sıfırdan büyük olması gerekiyor. Hemen dört eksi n'i aşağıya aldık. Ne olması gerekiyor dedik? Sıfırdan büyük olması gerekiyor. Ne olabilir? En küçük sıfır olsun mesela. N yerine dört yazabiliriz. N yerine üç yazabiliriz, iki yazabiliriz, bir yazabiliriz ve ne yazabiliriz? sıfır yazabiliriz. N yerine beş yazamayız. Neden beş yazamayız? Çünkü dört eksi beş nedir? Eksi bir. E, eksi bir bir doğal sayı değildir. O yüzden arkadaşlar onlara dikkat ediyoruz. Anlaştık mı? N'in alabileceği değerler toplamış. Buraya baktım zaten artı bir pozitif bir sayıdır. N yerine de ben doğal sayı yazacağım için zaten iki tane doğal sayının toplamı sonucu bir doğal sayı olacağı için n'in alabileceği değerler dört, üç, iki, birmiş. Bizden istenen şey n toplanmış. Hemen dört artı üç artı iki artı bir dedik. Topladık, ne geldi buradan? on. Demek ki n'in alabileceği değerler toplamı onmuş. Anlaştık mı? Bunlara dikkat ediyoruz. Ee, doğal sayı yani polinom demek x'in derecesinin doğal sayı olması demek. Şuna bir bakalım hemen. E, ifadesi bir polinom olduğuna göre n'in alabileceği farklı değerler toplamı kaçtır demiş. Şimdi burada neler var bir baktık. X'in derecesi n eksi dört var, bir de yirmi dört bölü n var. Şimdi dedik ki bu bir polinomsa eğer x'in bütün derecelerinin ifade derecesinin e, doğal sayı olması gerekir. Yani burada n eksi dördün bir kere ne olması gerekiyor? Ya sıfır olacak ya da sıfırdan büyük olması gerekiyor. Yani büyük eşit sıfır ne diyebiliriz buna? Diyebiliriz. Mesela siz gidip buraya, yani bu dördü karşıya sallarsak n büyük eşittir ne gelecektir buradan? dört. Yani n yerine en küçük ne verebiliyoruz? İşte dört, beş, altı, bu nereye kadar gider? Artı sonsuza kadar gider. E nereye kadar gideceğini hangisi belirliyor? X'in diğer derecesi, yani yirmi dört bölü n olan derecesi belirliyor. Şimdi bu ifadenin bir reel sayı olabilmesi için n'in ne olması gerekir? Aynen öyle. yirmi dördün bölenleri. Hemen yirmi dördün bölenlerini düşünelim. yirmi dördün bölenleri neler var? bir, iki, üç, dörde bölünür, beşe bölünmez, altıya bölünür, yediye bölünmez, sekize bölünür, on ikiye bölünür ve neye bölünür? yirmi dörde bölünür. N'in alabilecek farklı değerler toplamı diyor. Tabii ki şurada da bir şey var. N'in ne olması gerekiyor? En küçük dört ve dörtten büyük olması gerekiyor. O yüzden bunları alamam. N'in alabileceği değerler dört, altı, sekiz, on iki ve yirmi dört. Bizden istenen şey bunların toplamıymış. Hemen n toplamı bulalım. dört ile altıyı topladık on artı sekiz ile on ikiyi topladık yirmi artı ne geldi buradan?
yirmi dört. onla yirmiyi toplarsak otuz, yirmi dört, o, yirmi ile on toplarsak otuz, yirmi dört ile toplarsak elli dört gelir. Demek ki n'in alabileceği farklı değerlerin toplamı elli dörtmüş. Polinomun derecesi üç, baş katsayısı iki. Baş katsayısının ne demek olduğunu bir hatırlayalım. En büyük dereceli terimin önündeki sayıya biz ne diyoruz arkadaşlar? Baş katsayısı diyoruz. Baş katsayısı ikiymiş. Polinomun derecesi de kaçmış? üçmüş. Şimdi bir bakalım. Buradaki polinomun derecesi şurası zaten üç. O zaman demek ki, e, bunun baş katsayısının iki olabilmesi için ve polinomun derecesinin üç olabilmesi için bunun zaten kaç gelmesi gerekiyor galiba? üç gelmesi gerekiyor. Öyle değil mi? Yani n eksi ikinin burada üçe eşit olması gerekiyor. Eksi ikiyi karşıya sallarsak artı iki olarak geçer. üç ile ikiyi toplarsak n buradan ne geldi? beş geldi. Baş katsayısı da ikiymiş. Yani a eksi iki buradan kaçmış? ikiymiş. Bunu da karşıya sallarsak eğer a eşittir buradan ne geldi? Artı iki olarak geçti. iki ile ikiyi toplarsak dört gelir. Hemen gidip bir yerine yazalım. Bakalım elimizde neler var. Px polinomu a gördüğümüz yere dört yazdık. dört eksi iki. X yerine ne yazdık? Hmm, x kaçtı? X yerine bir şey yazmıyoruz. N yerine beş yazdık. beş eksi iki artı x küp eksi a gördüğümüz yere dört yazdık. N gördüğümüz yere beş yazdık. Artı üç mü geldi burada? Hemen şuradaki ifade zaten bizden sabit terimse şuradaki ifadeyi düzenleyecek olursak eksi yirmi üç eklersek doğru cevap ne geldi? Eksi on yedi geldi. Onlara dikkat ediyorsunuz. E, sabit terim ne demek onu bir daha hatırlayalım. İçerisinde x'li bir ifadenin bulunmadığı terimleri biz sabit terim diyoruz. O yüzden onlara dikkat edelim. Px'in derecesi en çok kaçtır demiş. Bir bakalım derecesi en çok kaç olabilir? Tabii ki burada iki tane var. Birisi on iki bölü n'dir. Bir tanesi de nedir arkadaşlar? N eksi üçtür. Bir kere bunun bir polinom olabilmesi için n eksi üçün ne olması lazım? Sıfırdan büyük eşit olması lazım. Bunu da karşıya sallarsak en büyük eşit ne geldi buradan? üç olması gerekiyor. Bunun da tabii ki n'in bölenlerini yazmamız gerekiyor. Hemen bir yazalım. E, on ikinin bölenlerini yazdık. bir, iki, üç, dört, altı ve ne geldi burada? on iki. X'in derecesinin en çok olmasını istiyorum. X'in derecesinin en çok olmasını istiyorsam, e, şuradaki çıkartmanın yani n eksi üçün en büyük olmasını istiyorum. E, onun da zaten alabileceği en büyük değer kaçmış? on ikiymiş. Yani n eksi üçü bunun derecesinin en büyük olmasını istiyoruz. Px'in derecesi en çok kaçtır demiş. Ha, n, n, pardon, n eksi üçü eşitleyemeyiz tabii ki. N gördüğümüz yere on iki yazarsak on iki eksi üçten doğru cevabımız ne gelecektir? dokuz. Bu polinom alabileceği en büyük değer kaçmış? dokuzmuş. Zaten n'in ne olması gerekiyormuş? üçten büyük ya da eşit. O yüzden zaten bir ve iki veremezsiniz. En küçük verebileceğiniz n yerine üçtür. Buradan da dokuz cevabını buluruz. Polinomlarda en önemli şey gerçekten bir polinomun derecesi ve polinom olma şartıdır. Px bir polinom ve n bir tam sayıymış olduğuna göre n'in alabileceği kaç farklı değer vardır? Tabii ki gene x'in derecelerine bakıyoruz. X'in derecelerinden bir tanesi on altı bölü n iken diğeri de nedir? N bölü dörttür. Yani her ikisini aynı anda sağlayan n değerini bulmamız lazım. Önce on altının bölenlerinden başlayalım. on altının bölenleri nelerdir? bir, iki, üçe bölünmez, dört, beşe bölünmez, sekiz ve on altı mı geldi burada? O zaman yazacağımız şey şu. Şimdi her ikisini aynı anda sağlayacak dedik ya. Şimdi gidip siz n yerine bir yazarsanız bu ifade bir bölü dörde dönüşür. bir bölü dört doğal bir sayı değildir. O zaman n yerine bir yazamazsınız. N yerine iki yazarsanız iki bölü dört olur. iki bölü dört de arkadaşlar doğal bir sayı değildir. O yüzden iki de olmadı. O zaman n gördüğümüz yerine en küçük ne yazabiliriz? dört, sonra sekiz, sonra da ne yazabiliriz? on altı yazabiliriz. dört, sekiz, on altı. Yani n'in alabileceği kaç farklı değer varmış? üç tane değer varmış. Şimdi geldik polinomlarda değer bulmaya. Buraya kadar olanlar zaten sizin ödeviniz demiştik. ÖSYM'nin en sevdiği konulardan bir tanesidir. Hem A Y T'de hem de T Y T'de karşınız, karşınıza kesinlikle polinomlar çıkar. Testlerinizi yapıyorsunuz, ödevlerinizi yapıyorsunuz. Bize ne yapıp yapmadığınızı iletiyorsunuz. En kısa zamanda inşallah tekrar görüşüyoruz. Hoşça kalın gencolar. Kendinize dikkat edin.